Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Samsung Galaxy C7'yi inceleyeceğim. Cihazı ortalama 10-15 gündür kullanıyorum. 10-15 günlük bir kullanıcı deneyimim var. Sizlere bugün özelliklerden değil de kullanıcı deneyiminden bahsetmek istiyorum. Cihaz Samsung Türkiye garantili olarak gelmiyor. Daha doğrusu Samsung Türkiye bu cihazı getirmediği için mecburen ithalatçı garantili olarak almak zorundayız. Ben hepsiburada.com'dan satın aldım. 1550 lira civarında bir fiyatı vardı ama şu anda 1600-1650 lira civarında. Metsel garantisi altında geliyor. Şöyle paketi bir kenara koyalım. Ve şöyle de bir aparat geliyor. Şarj aleti Türkiye uyumlu olmadığı için bu aparata ihtiyaç duyuyoruz. Bu da ücretsiz olarak yanında geldi. Paketi açalım dilerseniz. Dediğim gibi 10-15 gündür kullanıyorum ben. Paketi sizler için tekrar yaptım. Cihaz bu şekilde altın rengiyle geldi bana. Cihazı şöyle bir kenara koyalım. Şöyle bir sim kart yuvasını açmak için bir aparat var. Metsel garantili olduğu için garanti belgesi kullanma kılavuzu içerisinden çıkıyor. Şarj aleti, hızlı şarj destekleyen logo, 2 amper olması gerekiyor. Evet, 2 amper hızlı şarj destekliyor. Şarj kablosu, USB kablosu ortalama 1 metre standart bir kablo, orta kalite. Bir kenara bırakıyorum. Ve kulaklık. Normal standart Samsung kulaklığı. Bunu da bir kenara bırakıyorum. Pakette herhangi başka hiçbir şey yok. Bunu da bir kenara bırakıyorum. Şöyle cihazımıza gelirsek. Öncelikle cihazın tasarımından bahsedeyim biraz. Gerçekten çok ince bir yapısı var. Çok ince. Arka kısmı metal. Kabartmalı bir logosu var. Samsung logosu. Elinizi şöyle, şöyle sürdüğümüzde hissiyatını alabiliyorsunuz. Çıkıntılı bir kamerası var. Flash. Yan tarafında ses açma kapatma düğmesi. Üst tarafı bu şekilde. Diğer yanında açma kapatma. Alt tarafında kulaklık, şarj ve hoparlör. Cihazda parmak izi okuyucusu var. 4 GB RAM var. 3300 mAh batarya.
Cihazı şöyle bir uyandıralım dilerseniz. Uyandırdım. Parmak izi okuyucusu. Gerçekten çok hızlı okuma yapıyor. Yani bugüne kadar hiçbir aksilik çıkartmadı bana. Okumamazlık yapmadı. Şu anda sizlerin göreceği gibi hiçbir aksilik çıkartmıyor. Cihazda Türkçe karakter sıkıntısı yok. İthalatçı garantili geldiği için genelde bu soruluyor. Türkçe karakter sıkıntısı yok. Cihazı ilk aldığımda ortalama 250 MB'lık bir güncelleme geldi. Güncellemeyi yaptı. Onda da bir sıkıntı yok. Cihazın şarj performansından bahsetmek istiyorum. Ortalama beni 2 gün götürüyor. Yani normal kullanımda, normal telefon, internet, Facebook, WhatsApp kullanımında hiçbir sıkıntı yok. Hız konusunda hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten çok hızlı. Takılma, donma olmadı. Oyun oynamadığım için oyun deneyimi maalesef sunamıyorum sizlere. İçerisinde fazla bir uygulama gelmiyor. Samsung standart uygulamaları geliyor. Bu da benim için bir avantaj. Kullanmadığım bir sürü uygulama silmek zorunda kalıyordum. Kendi uygulamalarımı yükledim. Instagram, WhatsApp, Yandex, N11, Mobil Deniz, Retrica gibi uygulamaları kullandım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Kamera deneyiminden bahsedeyim sizlere. Şöyle bir obje koyalım buraya. Genelde şikayetçi olduğunuz nokta cihazda otomatik odaklama olmadığı için direkt seri bir şekilde çekim yaptığınızda net fotoğraflar elde edemiyorsunuz. Yani çok net fotoğraflar elde edemiyoruz. Fakat odaklayarak çekim yaptığımızda istediğimiz performansı alabiliyoruz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Maalesef otomatik odaklama olmadığı için böyle bir sıkıntı var. Ön kamerada hafif buğulu gibi çekiyor. Ama fiyat performansına göre bence normal. Benim için bir eksi, avantaj değil. İnternette gördüğüm yorumlarda en çok sorulan 4.5G çekiyor mu? Ben bugüne kadar 4.5G'yi çektiğini görmedim. Hatta sim kartı telefonla beraber yeni aldım. Vodafone hat kullanıyorum. 4G'yi çektiğini gördüm fakat 4.5G çekmiyor. Onu söyleyeyim, belirteyim. Zaten yorumlarda da 4.5G'yi çekmediğini çoğu kişi belirtmiş. Ama bir dezavantaj mı? Bana göre değil.
Yani hızı şu anda size yeterli gelecektir. Bana yeterli geliyor. Eğer bu konuya takıntılıysanız bu cihaz size göre değil. 4.5G'yi çekmiyor. Ama benim için bir problem değil. Wi-Fi problemi yok. Wi-Fi'de sıkıntısız bağlanıyor. Kesilme kesinlikle olmuyor. Normal kendi internetinde, mobilde hiçbir sıkıntı yok. Kesilme olmuyor. 4G'yi çekiyor. Onu belirteyim. Gerçekten cihaz akıcı. Ön tarafında kendisi bir jelatinle geliyor. Koruyucu bir jelatinle geliyor. Fakat çok dayanıklı olduğunu söyleyemem. Ben onu söktüm attım. Onun yerine N11'den nano koruyucu adı altında bir koruyucu aldım. Şu an onu taktım. Fakat ondan da çok memnun değilim. Şöyle yanlardan hafif bir boşluk yaptı. Cihazın yan kısımları hafif eğimli. O da tasarım açısından bir hoşluk yaratıyor. Gerçekten sağlamlık hissi veriyor. Ortalama şarjı 2 saati bulmuyor diyebilirim. Tam %100 dolması. Çok hızlı bir şekilde doluyor. Kesinlikle 2 gün beni götürüyor. Yani çok yoğun kullanımda bir gün kesinlikle götürür. Bir günü çıkarsınız, ikinci güne çıkar. Yani siz yarı yola koyacağınızı zannetmiyorum. Cihaz ortalama boyut olarak da şu an videosunu çektiğim. Yani bu videoyu iPhone 6 Plus'la çekiyorum. Şu an boyut olarak da aynı boyutta. Ama ekranı 5.7 bu. iPhone 6 Plus 5.5 bildiğim kadarıyla ama yani bizim bunun ekranı dış kasa iPhone 6 Plus'la aynı ama ekranı biraz daha büyük bizim bu cihazımızın. 64 GB hafızaya sahip, ortalama 10 GB veya 8 GB gibi sistem götürüyor. Onu bilerek alın. 32 GB almanızı tavsiye etmem. Çünkü cihazda çift sim kart destekliyor. Eğer çift sim kart kullanmak isterseniz SD kart takamıyorsunuz. Ben şu anda 16 GB'lık bir SD kart taktım. Destekledi. Hiçbir sıkıntı yok. Tahminim 250 GB'a kadar da bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Denemedim ama teknik verilerde olmayacağını söylüyor. Mesaj kısımları. Cihaz 10-15 gündür kullanıyorum. Herhangi bir şekilde aksaklık, donma kesinlikle olmadı. Cihaza nano koruyucu aldım üstünde. Şu anda koruyucu var. Ekran kalitesi gerçekten üst seviye. Yani bir S7, S6, Note 5'den daha iyi bile diyebilirim. Bana öyle geldi. Çok üst seviye bir ekran kalitesi var. Yani belki de S7 ile eşdeğerdir. Emin değilim ama. Yani şu anda elimdeki iPhone 6 Plus'tan daha net bir ekrana sahip.
Başka bahsetmek istediğim konu, şarjı gerçekten çok iyi gidiyor. Fotoğraf çok hızlı çekiyor. 3G bağlantısında herhangi bir sıkıntı yok. 4G'de sıkıntı yok. Fakat 4.5G'yi çekmiyor. Tekrar belirteyim. Başka bahsetmek istediğim konu var mı? Galerisi var. Normal standart. Kamera, galeri. Çok hızlı bir şekilde. Akışı çok hızlı. Ekrandaki simgeleri 4'e 4, 4'e 5, 5'e 5 gibi ayırabiliyorsunuz. Ekran gerçekten muhteşem. Üstteki bildirimleri şöyle iki kademede indirebiliyorsunuz. Ultra güç tasarrufu var. Normal güç tasarrufu var. Ultra güç tasarrufunda cihaz gerçekten, mesela akşam yatarken ultra güç tasarrufunu alıyorum ben. Etkinleştir diyorum. Yani sabah 8 saat 10 saat uykuda sabah geri ultra güç tasarrufundan çıkarttığınızda %1 bile şarjı yemediğini görürsünüz. Yani şarjı kesinlikle düşmüyor ultra güç tasarrufunda. Yani şu anda 33.10'a döndü cihaz. Ama işinizi yine de görüyor. Şöyle geri çıkalım biz. Normal güç tasarrufuna da aldığınızda bazı özellikleri kapatıyor. Yine de şarjı bayağı etkiliyor. Ama pek almanıza gerek kalmayacak. Çünkü şarjı dediğim gibi çok iyi gidiyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Kronik bir sorun göremedim ben. Yine sizlerin de bir yorumu olursa videonun altına yazın. Veya soracağınız bir şey olursa videonun altına yazın. Cevaplamaya çalışayım. Şu an cihazı ben kullanıyorum. 15 gündür deneyimledim. Soracağınız bir şey olursa sizlere yardımcı olmak isterim. Arayüz standart Samsung arayüzü. Çok fazla teknik veri söylemek istemedim. Çünkü zaten ulaşabileceğiniz konular. Kullanıcı deneyiminden bahsetmek istedim. Yani sizi sıkıntıya sokacak hiçbir sıkıntı yok. Yani şu anda beni düşündüren cihazın kalitesi değil de cihazda herhangi bir arıza oldu diyelim. Metsel servis güvencesi olduğu için acaba serviste problem yaşar mıyım? Tek düşündüğüm nokta bu. İthalatçı garantili bir cihazı ilk defa alıyorum. Arıza olduğunda gönderdiğimizde ne gibi aksiyon alırız onu bilmiyorum. Onu da arıza olduğunda görürüz inşallah. Bir sıkıntı yaratmaz. Sizlere şimdilik hoşça kalın diyorum. Soracağınız bir şey olursa videonun altına yorum olarak paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın.